Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün üçgenlerle ilgili temel ispatlar üzerine değineceğiz. Her zaman böyle konu anlatımı, soru çözümünden ziyade ara ara böyle kısa ispatları yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Ve sadece ispatlar da olmayacak. İşte matematikle ilgili uğraşan bilim adamları hakkında da bilgiler vereceğim videolar olacak. Bu tür videoları da, ispatları, işte bilim adamları videolarını da e, matematik genel kültür e, oynatma listesi altında toplayacağım. Oradan hepsine ulaşabileceksiniz. Ee, ilk başta üçgenlerle ilgili temel ispatlar dedik. Ve üçgenin iç açılarının toplamı neden yüz seksen? Bunun neden böyle olduğunu açıklamaya çalışalım. Bu şuradan gelmekte. İlk önce burada gördüğünüz gibi bir B C var, üçgenin tabanı. Ee, biz buraya B C'ye bir paralel çizmemiz gerekiyor ilk başta. Şunu yardımla B C'ye bir paralel çizelim. Şimdi bu B C'ye paralel çizdikten sonra e, burada bir Z kuralı var. Gördüğünüz gibi. E, Z kuralı şurası yani. Şöyle ve burası. Burada ikisi paralel olduğu için Z kuralından buraya da B diyorum. Aynı şekilde burada da bir Z kuralı var. Yani şurası. Şöyle göstermeye çalışayım. Biraz şekilde bozmadan. Buradaki Z kuralından dolayı da buraya C diyebiliriz. Ve o zaman burada doğru açıdan B, A ve C'nin toplamı yüz seksen olur. A artı B artı C'nin toplamı yüz seksen olur ve bu da bize zaten üçgenin iç açıları toplamının yüz seksen olduğunu gösterir. Evet, bir diğerinde üçgenin dış açılarından bahsettik. Üçgenin dış açıları toplamı üç yüz altmış derece diyoruz ama neden üç yüz altmış derece? Bunu konuşalım. Ee, bu biraz daha kolay. Ee, A açısı ve onun bir dış açısı A üssü ile gösterildi. Örneğin burada B açısı dış açısı, B açısının dış açısı B üssü ile, C'nin dış açısı da C üssü ile gösterildi. Ben burada biliyorum ki doğru açı yüz seksen derecedir. Yani burada A ile A ile A üssünün toplamı yüz seksen derecedir. Aynı şekilde B ile B üssünün toplamı da yüz seksen derecedir. En son olarak C ile C üssünün toplamı yüz seksen derecedir. Şimdi bunları taraf tarafa toplarsak ne olur? Ee, A artı B artı C artı A üssü artı B üssü artı C üssü eşittir. yüz seksen üç ile çarpalım. beş yüz kırk. beş yüz kırk yaptı. Ve ben daha önceden bir önceki e, ispatımdan biliyorum ki yani A ile A, B, C yani üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen. O zaman burası yüz seksen ise yüz sekseni karşı tarafa attığımız zaman buraya ne kalıyor? üç yüz altmış derece kalıyor. Yani üçgenin dış açıları toplamının üç yüz altmış derece olduğunu bu şekilde gösterebiliriz. Evet, bir diğer ispatta ise iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir diyoruz. Yani A ile B'nin toplamı X'e eşittir diyoruz ve bunu neye dayanarak söylüyoruz? Ona bakalım şimdi. Burada yine B C'ye bir paralel çizeceğiz. Çizmeye çalışalım şu şekilde. B C paralelimizi çizdik. Yine biraz önceki gibi Z kurallarını kullanacağım. Yani Z kuralından buraya B diyebiliyorum. Şuraya C dersem eğer Z kuralından burası da C oluyor. O zaman bir önceki, yani ilk yaptığım ispata benzer bir şekilde A artı B artı C'ye yüz seksen diyebiliyorum. Peki ben burada A ile B'yi yalnız bırakırsam, C'yi diğer tarafa atarsam ne olur? A artı B yüz seksen eksi C olur. Peki yüz seksen eksi C yerine ben X yazamaz mıyım? Çünkü e, bu X'in olduğu yerde yüz seksen eksi C olmaz mıydı doğru açıdan dolayı? Olurdu. yüz seksen eksi C yerine ben X yazarsam hemen ortaya çıkıyor zaten. A ile B'nin toplamı X eşit olduğunu görüyoruz. Yani iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit olmuş oluyor. Evet, bu kadardı. Ee, diğer ispatlarda görüşmek üzere.